Mutlu günler değerli izleyenler. Burası Kanal T, yeni gelişmelerle gün ortasında karşınızdayız. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni asgari ücretin belirlenmesi için ilk toplantısını gerçekleştirirken toplantıda ücret konuşulmadı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada olgun, yapıcı bir toplantı gerçekleşti. Amacımız bir uzlaşıyla bu rakamı belirlemek. yedi Ocak tarihinde ikinci görüşmemizi yapıp Ocak ayının ortasına kadar bu rakamı belirleyeceğiz dedi.
İşveren temsilcisi Cengiz Alp, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada işveren tarafı empati yapıyor. İşveren derken sadece büyük işverenleri sanmayalım. Enflasyon problemimiz var. Bütün bu tartışmaların sebebi maalesef enflasyon. Kimseyi eleştirmiyorum. Bugün ücret konusuna girilmedi. Ocağın ortasına varmadan bu ücreti belirleyeceğiz, dedi.
Aktürel dengeler var. Onun sorumluluğu üstümüzde. Ee, diğer yandan bir enflasyon var. Türkiye'den kaynaklı olsa bizim de bu enflasyon mücadelesine katkı koymak için yapmamız gerekiyor. Çünkü bütün bu hastalıkların, bütün bu tartışmaların sebebi maalesef ki enflasyon. Dünyadaki en büyük ekonomik hastalık e, ve şu anda e, maalesef Türk lirası ve Türkiye dünyada bu konuda zirvede. Bundan kaynaklı sorunlarımız var. E, kimse eleştirmiyor ama sınır ötesine kayan bir alışveriş, bunu çok fazla uzatmadan Ocak ortası biz bitirme kararlılığı var aşağıda. Ee, sanırım asgari müşterekte tabii ki herkesi memnun mümkün değil ama e, genel ortalamayı mutlu edecek bir ücreti uzlaşıyla yakalamaya çalışıyoruz.
Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir gerçek vardır. Bu memlekette sigortalarda yatırımı olan insanların yüzde altmışı asgari ücretlidir. Ama örnek gösterilen ülkelerde yüzde onlarda. Sayın Metin Arhun, senin memleketinde sistem yok. Bu ülkede asgari ücret başlangıç ücreti değil, geçim ücreti oldu, dedi.
Bir kere Polonya'ymış, Polon, Polonya'ymış ve vesaire şeyleri e, sıraladı bize. Asgari ücretlerin işte on dördüncü on beşinci sıra. Bir kere bunlar bizi hiç enterese etmiyor, ilgilendirmiyor da. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir gerçek vardır ki o gerçek de bu memlekette Sigortalarda yatırımı olan çalışanların yüzde altmışı asgari ücretlidir. Ancak o gösterdiği ülkelerde asgari ücret alan kişilerin sayısı nüfus oranlarına göre yüzde on, hatta hatta bazı ülkelerde yüzde on bile olmaz. O yüzdendir ki asgari ücret artmış, artmamış kimsenin umurunda değil. Neden? Çünkü sistem var. Sayın Metin Arhun Bey, senin memleketinde sistem yok. Senin eleştirmen gereken yer bu sistemi ve bu asgari ücreti bu duruma getirenlerdir ve bu piyasadaki bu pahalılığı bu duruma getiren hükümet edenlerdir senin eleştirmen gereken. Bizim ülkemizde arkadaşlar asgari ücret, altını kırmızıyla çiziyorum, başlangıç ücreti değil geçim ücretidir. Bu ülkede geçim ücreti oldu asgari ücret. Ve bize demesin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarımız almaz, bir de insanlar arasında kavga da çıkartmaya çalışır. O kadar bir tehlikeli söylemler kullanır arkadaş. Da bizim sepetimizi eleştirecek Metin Bey. Önce kendi konuşmalarına bir bakacak.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada olgun, yapıcı bir toplantı gerçekleşti. Amacımız bir uzlaşıyla bu rakamı belirlemek. yedi Ocak tarihinde ikinci görüşmemizi yapıp Ocak ayının ortasına kadar bu rakamı belirleyeceğiz, dedi.
Olgun, yapıcı, e, sükunet içinde bir toplantı gerçekleşti. İlgili taraflar da biraz e, buna şaşırdı ama e, biz amacımız bizim e, bir uzlaşıyla, e, her iki tarafın uzlaşısıyla bu rakamı belirlemektir. E, bu noktada da zaten bir hemfikirlik var. E, bunu gerçekleştirirsek e, ne mutlu bize. Bunun için de e, yedi Ocak tarihinde ikinci görüşmemizi hemen yapıyoruz ve sık bir şekilde Ocak ayının ortasına kadar e, veya belki birkaç gün geçeriz, e, bu rakamı e, belirleyip e, ücreti e, emekçimizin e, alın terinin karşılığını vermek istiyoruz.
Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu hayat pahalılığından herkesin aynı oranda etkilendiğini belirtti ve hayat pahalılığı oranının herkese eşit yansıtılması gerektiğine dikkat çekti. Amcaoğlu işverenin battığı iddialarını ise doğru bulmadığını belirtti.
Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, hayat pahalılığı uygulamaları ve maaş artışları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Kıbrıs Gerçeği'nin haberine göre Bakan Amcaoğlu, önümüzdeki altı aylık dönemin sonunda yaklaşık yüzde on sekiz ila yirmi oranında hayat pahalılığı artışının gündeme geleceğini belirtti. Amcaoğlu, kamu çalışanları, kamu emeklileri, sosyal sigorta emeklileri ve reel sektör çalışanlarının tamamının aynı hayat pahalılığına maruz kaldığını ifade ederek, benim maaşıma ekleniyorsa diğer kamu çalışanlarının maaşına ekleniyorsa aynı oran reel sektörde çalışan yüz altmış beş bin yüz kişinin maaşına da eklenmek zorundadır, dedi. Hepimiz aynı markete gidiyoruz, aynı akaryakıt istasyonundan yakıt alıyoruz diyen Amcaoğlu, aynı ortamda yaşayan insanların bilinçli şekilde fakirleştirilmesinin söz konusu olamayacağını söyledi. Reel sektörün zor durumda olduğu yönündeki iddialara da yanıt veren Amcaoğlu, altı ay önce reel sektörde çalışan sayısının yaklaşık yüz kırk beş bin olduğunu, bugün bu sayının yüz altmış beş bin yüze yükseldiğini, ayrıca on iki bine yakın çalışma izni talebinin Çalışma Bakanlığı'nda değerlendirme aşamasında olduğunu kaydetti. Kimse batmıyor, zor bir dönemden geçiyoruz ama istihdam artıyor ifadelerini kullanan Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, reel sektörde özellikle asgari ücretle çalışan emekçilerin kamudaki çalışanlar gibi hayat pahalılığını eksiksiz almasının sosyal devlet anlayışının gereği olduğunu vurguladı. Amcaoğlu, bu uygulamanın daha önce olduğu gibi bundan sonra da sağlanması gerektiğinin altını çizdi.
Tabii ki biz bu ülkede yaşıyoruz. Hepimiz aynı markete gidiyor olabiliriz. Alışveriş yapıyor olabiliriz. Ancak herkesin enflasyonu, bireysel enflasyonu farklı. İşte bunu e, görmek gerekiyor. Hükümet ortağı Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Erhan Arıklı, bütçe görüşmelerinin hemen ardından erken seçim tartışmalarının alevlendiği bir dönemde Ankara'da temaslarda bulunuyor. Arıklı, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la görüştü.
Ankara'da temaslarda bulunan Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul edildi. Görüşme sonrası B R T'ye değerlendirmede bulunan Bakan Arıklı, Ercan Havalimanı'nın uluslararası uçuşlara hazır hale getirilebilmesi için Türkiye Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile yapılan çalışmalar hakkında Cevdet Yılmaz'a bilgi verdiğini, çalışmaların hızlandırılması konusunda desteklerini talep ettiklerini söyledi. Arıklı, Sivil Havacılık Genel Müdürü Profesör Doktor Kemal Yüksel'le de görüştüklerini, önümüzdeki günlerde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden bir ekibin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geleceğini belirterek teknik ekibin eğitilmesi, Ercan Havalimanı'nın uluslararası uçuşlar için gereken eksiklerinin tespit edilmesi ve altyapı çalışmaları hakkında bilgi vereceğini kaydetti. Arıklı bu aşamadan sonra ise Sivil Havacılık Dairesi'nin Ercan Havalimanı için Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden lisans alacağını açıkladı. Arıklı, Karayolları Master Planı çerçevesinde iki bin yirmi altı yılında yapılacak Girne Lefkoşa, Yılmazköy Geçitköy ve İskele Karpaz ve diğer yol, akıllı kavşak sinyalizasyon ve fiber projeler hakkında Yılmaz'a düşüncelerini aktardıklarını da belirtti.
Hazırlık ödeneğinin yasasının öngördüğü şekilde ödenmediği gerekçesiyle öğretmenler bugün eylem yapıyor. Eylemin adresi Eğitim ve Maliye Bakanlıkları.
Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası bugün eylem yapıyor. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası yaptığı açıklamada eylem kapsamında bugün saat on dörtte Milli Eğitim Bakanlığı önünde toplanılacağını duyurdu. Öğretmenler Eğitim Bakanlığı'ndan Maliye Bakanlığı'na yürüyecek ve burada eyleme devam edecek. Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, öğretmenlerin yasal hakkı olan hazırlık ödeneğinin yasaya aykırı şekilde ödenmediğini belirtiyor ve bunu sağlamak için eylem yapıyor.
Kendine ait binayı çalışma ofisi olarak kullanması ve bunun karşılığında devletten altı yüz sterlin kira bedeli alması nedeniyle eleştirilere neden olan beşinci Cumhurbaşkanı Ersin Tatar konuyla ilgili açıklama yaptı. Tatar, kendisine yeni bir ofis bulununcaya kadar kira bedelini bir hayır kurumuna bağışlayacağını belirtti.
beşinci Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, kamuoyunda gündeme gelen ofis kullanımı ile ilgili açıklama yaptı. on dokuz Ekim'deki Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından hissedarı olduğu Escan Limited'e ait eski Kanal T binasını ofis olarak kullandığını belirten Tatar, eski Cumhurbaşkanlığına tahsis edilen ofis binalarına benzer bir ofisin henüz bulunamadığını kaydetti. beşinci Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, bu nedenle gerekli işlevlerin yerine getirilebilmesi için Bakanlar Kurulu'nun Maliye Bakanı ve Başbakanlıkla yapılan istişareler sonucunda usule uygun bir karar ürettiğini ifade etti. Usulen Maliye Bakanlığı ile gerekli işlemlerin yapılabilmesi için sözleşme gerekmektedir diyen Tatar, belirlenen altı yüz sterlinlik aylık kira bedelinin tamamen bir hukuki sürecin gereği olduğunu savundu. Bu meselenin kasıtlı biçimde çarpıtıldığını ve şahsına yönelik haksız eleştiriler yapıldığını dile getiren Tatar, yazılı açıklamasını şöyle sürdürdü. Aylık altı yüz sterlin kira da bunun gereği olarak düzenlenmiştir. Binanın gerçek kira değeri muhakkak çok daha yüksektir. Bu konu çok farklı yönlere çekilerek, abartılarak şahsıma ciddi ve haksız eleştiriler yapılmıştır. Uygun bir binanın tarafıma tahsis edilmesine kadar tahsil edilecek kira kadar tutarı hayır kurumlarına bağışta bulunacağımı, kamuoyuyla paylaşma gereği duyduğumu saygıyla belirtmek isterim.
Yeni yıla sayılı günler kala Belediyeler ve Polis Genel Müdürlüğü vatandaşın iki bin yirmi altı yılına huzur içinde girebilmesi için şimdiden gerekli önlemler aldı.
Yılın sonuna yaklaşılırken dünya ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de iki bin yirmi beşi geride bırakıp yeni umutlarla iki bin yirmi altıyı karşılamaya hazırlanıyor. Yılın son günü bu yıl otuz bir Aralık Çarşamba gününe denk gelirken bir Ocak Perşembe günü resmi tatil olacak. Yeni yıl kutlamalarının sorunsuz geçmesi amacıyla polis ve belediyelerde aldıkları tedbirleri açıkladı. Polis Genel Müdürlüğü halkın huzur ve güvenliği için yeni yılda da yirmi dört saat kesintisiz görevde olacağını belirterek vatandaşların dikkat etmesi gereken noktalara dikkat çekti. Alkollü ve süratli araba sürülmemesi konusunda uyarılarda bulundu. Polis Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada yüz elli beş polis imdat, yüz elli altı narkotik ve yüz doksan dokuz itfaiye telefon hatlarının yirmi dört saat hizmette olduğu hatırlatıldı.
Meteoroloji Dairesi raporuna göre iki bin yirmi beş yılının son günü havanın parçalı ve az bulutlu olması bekleniyor. Lefkoşa, Gazi Mağusa, Girne, Güzelyurt, İskele ve Lefke'de yeni yıl kutlamaları için belediyeler ve güvenlik birimleri tam kadro görev başında olacak. Yeni yıl coşkusunun sorunsuz yaşanması için önlemler alınırken temizlik, su ve defin hizmetlerinin de kesintisiz devam edeceği açıklandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde belediyeler yılbaşı dolayısıyla halka kesintisiz hizmet sunmak amacıyla önlemlerini alırken çeşitli etkinlikler de düzenleyecek. Merkezi cezaevinde yeni yıl dolayısıyla özel bir açık görüş olmayacak. Normal görüşme saatleri geçerli olacak. Çevre Koruma Dairesi'nden yapılan duyuruya göre daha önce daireden izin almış müzikli eğlence yerleri izinlerinde belirtilen koşullara uymak kaydıyla yirmi sekiz Aralık'tan otuz Aralık tarihine kadar üç gün boyunca ek izin almaksızın mevcut müzik izin belgelerinde çarşamba günü için geçerli olan izin koşullarına göre müzik yayını yapabilecek. Geçerli izni olmayan veya izin koşullarına uymayan işletmelere yasal yaptırım uygulanacak.
Türkiye kişi başına düşen yıllık ekmek tüketiminde dünya genelinde ilk sırada yer aldı. Dünya Bankası verilerine göre hazırlanan ülke bazlı karşılaştırmada Türkiye'nin ekmek tüketiminde açık ara lider olduğu ortaya çıktı. Kıbrıs, Ukrayna, Yunanistan, Danimarka ve Polonya ise yetmişer kilogram tüketimle listede üst sıralarda yer aldı. Peki neden bu kadar çok ekmek tüketiyoruz? Vatandaşa sorduk. Muhabirimiz Hilal Şen'in özel haberini kameramanımız İlker Doğru'nun görüntüleriyle ekranlara taşıyoruz.
Dünyada en çok ekmek tüketen ülkeler arasında Türkiye birinci sırada yer aldı. Kıbrıs ise beşinci sırada yer aldı. Peki neden bu kadar çok ekmek tüketiyoruz efendim? Şu anda Göçmenköy Şah Fırını'ndayız ve ustam yanımda. Öncelikle onunla sohbet edeceğiz. Ona mikrofonu uzatacağız. Ardından vatandaşların fikirlerine tabii ki kulak vereceğiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki nasıl gidiyor ekmek yapımı? Ee, günde ne kadar ekmek üretiyorsunuz efendim?
İnsanların aldığı kadar yeterince daha fazla mesela üretiyoruz. Yani günde gün artmakta, belli olmuyor. Gidişata göre belli olmuyor yani onlar.
Ortalama sayısı ne kadar bir günde?
Yani ortalama binden, binden fazla da oluyor. bin beş yüze civarı çıkıyor.
Hangi kesim tercih ediyor ekmek almayı sizce?
İşçi kesimi daha tercih ediyor.
Hı hı. Dar gelirli vatandaşlar mı daha çok tercih ediyor?
Evet, evet.
Neden sizce peki böyle?
Karınlarını doyurabilmeleri için büyük bir ihtimalle.
Bir ekmeğin gramajı ne kadar?
Somun ekmeğimizin iki yüz elli gramaj, köy ekmeğimizin de yedi yüz gramajdan kesilmektedir.
Fiyatları şu anda ne kadar peki?
Köy ekmeğimiz yetmiş beş olarak, uzun ekmeğimiz de yirmi T L üzerinden satılmaktadır.
Neden bu kadar çok ekmek yiyoruz sizce?
Geleneklerimizden biz ekmek yemeden doymuyoruz.
Hı hı.
Ekmek yiyeceğiz ki doyalım.
Ekonomiyle bir ilgisi var mı sizce? Daha mı uygun geliyor kalabalık aileler, o yüzden ekmeğe yöneliyor olabilirler mi?
Olabilir.
Hı hı.
Bir etkendir. Ama ana etken o değil, ana etken geleneklerimiz.
Ekmek güzel bir şey değil. Her gün bize internetlerde, televizyonlarda ne diyorlar? Nişastalı yiyeceklerden uzak durun. Faydalı değildir diye. İnsülinin yükselir, kendini rahatsız hissedersin. Bizim büyüklerimiz bizi sürekli ekmeğe yönel, yöneltirlerdi. Alışkanlık oldu değil mi? Ekmeksiz yaşayamıyoruz bak.
Hamur işlerini seviyoruz galiba. Ekonomik, daha uygun fiyatlı.
Çok sevdiğimiz için herhalde. <laughs> Türk milleti çok seviyor.
Hiçbir fikrim yok. Herhalde sulu yemeklerden dolayı, güzel yemeklerden dolayı bandır yer.
Alışkanlık devamlı. Sev yani onunla
Türk milleti ekmeği çok sever.
Evet. Evet. Yemek kültürümüzden dolayı mı?
Evet.
Böyle bandıra bandıra ekmeği değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Bandıra ye.
Evet.
Ye gari.
Aynen.
Ekmek tüketmediğimiz için böyle e, zayıfız.
Bir tane ekmek alıyorum, bir hafta yiyorum. Çünkü ince dilimlerde sabah kahvaltısında bir dilim, akşam hiç ekmek yemiyorum. Ekmeği kesersen zinde kalıyorsun.
Bize de bir hafta
Mesela arkadaşım hiç ekmek yemez, me- ekmek yerine meyve kullanır kahvaltıda bile.
Öyle mi?
Tabii.
Ekmek yemiyor musunuz?
Yemez, hiç ekmek
yemiyorum.
Türkiye dünyada birinci sırada yer aldı. En çok ekmek tüketen ülke oldu. Kıbrıs beşinci sırada yer aldı.
Var. Türkiye'de çok öyle insanlarımız var. Sırf ekmekle geçinen insanlarımız da var ama biz yemiyoruz.
Peki sizce ekonomik etkenler bunda e, bir payı olabilir mi? Daha uygun olduğu için.
Derken?
Özellikle işte kalabalık aileler için.
Yani onlar çok ekmek alıyor. Beş
Bir de alışkanlıklar var. İnsanlar e, geçmişten gelen alışkanlıklarını bırakamıyor. Seviyoruz. Bir de taze ekmek olursa daha güzel oluyor.
Duman üstünde çıtır çıtır.
Evet, şey, duman,
yemek ayrı bir şey, yemek ayrı bir şey.
Ne olursa olsun genlerimizden de geliyor. Ekmek alışkanlığı var.
Evet, yine de az tüketmekte fayda var ekmeği. Gelir ve Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne bağlı tüm şubeler yarın açık olacak. Yükümlüler işlemlerini yarın sekiz on beş on dört otuz saatleri arasında yapabilecek.
Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir ve Vergi Dairesi Müdürlüğü vergi affı için son başvuru tarihinin otuz Aralık iki bin yirmi beş Salı günü olduğunu hatırlattı. Başvuru süresinin dolmasına kısa bir süre kala yaşanabilecek yoğunluğun önüne geçmek amacıyla tüm gelir ve vergi daireleri şubeleriyle birlikte yarın hizmet vermeye devam edecek. Gelir ve Vergi Dairesi vezneleri yarın yükümlülere sekiz on beş on dört otuz saatleri arasında hizmet verecek. Gelir ve Vergi Dairesi Müdürlüğü, vergi affından yararlanmak isteyen tüm yükümlülerin başvurularını otuz Aralık'a kadar tamamlamaları konusunda uyarıda bulundu.
Lefke bölgesi yine bir çevre felaketiyle karşı karşıya. Lefke Ekoloji Derneği Gemi Konağı Deresi'ne yaklaşık bir aydır foseptik akışı olduğunu belirterek Çevre Dairesi ile Lefke Belediyesi'ni sorunun kaynağını tespit edip acil müdahaleye çağırdı.
Lefke Ekoloji Derneği'nden yapılan açıklamada Lefke Gemi Konağı Dairesi'nde tüfekçi binalarının arka kısmında yer alan dere yatağına yaklaşık bir aydır foseptik akışı olduğunun tespit edildiği belirtilerek bunun bölgede yaşayan vatandaşların sağlığını tehdit ettiği, kötü koku ve hijyen sorunlarına neden olduğu kaydedildi. Lefke Çevre ve Ekoloji Derneği olarak Aralık iki bin yirmi beş ayının başında hem Çevre Dairesi'ne hem de Lefke Belediyesi'ne yazılı ihbarda bulunmamıza rağmen bugüne kadar herhangi bir geri dönüş yapılmamıştır. Resmi makamlardan yanıt alınamaması sorunun çözümünü geciktirmekte ve halk sağlığını riske atmaktadır denilen açıklamada bölgede gözle görülür bir tedbir alınmadığı savunuldu. Çevre Dairesi ve Lefke Belediyesi'nin göreve çağrıldığı açıklamada yetkili kurumların gerekli incelemeleri yapması, sorunun kaynağını tespit ederek müdahale etmesi ve bölge halkını bilgilendirmesi istendi.
Dış haberler devam edelim bültenimize. A B D Başkanı Trump, A B D'nin Nijerya'nın kuzeybatısında DAEŞ militanlarına karşı bir hava saldırısı düzenlediğini söyledi.
Amerika Başkanı Donald Trump, Nijerya'nın kuzeybatısında terör örgütü DAEŞ'le bağlantılı hedeflere karşı saldırı düzenlendiğini duyurdu. Trump, sosyal medya hesabından kendi emriyle Nijerya'nın kuzeybatısında saldırı düzenlendiğini açıkladı. DAEŞ hedeflerinin özellikle Hristiyanları hedef aldığını belirten Trump, daha önce bu konuda uyarıda bulunduğunu ve uyulmazsa bedelinin ağır olacağını söylediğini ifade etti. Trump, saldırıda teröristlerin öldürüldüğünü kaydederek Hristiyanların öldürülmesinin devam etmesi halinde bu saldırıların daha fazlasının olacağı uyarısında bulundu. Amerika Savunma Bakanı Pete Hegseth da Amerika merkezli X şirketinin sosyal medya platformundaki hesabından yaptığı paylaşımda Nijerya'da ve başka yerlerde masum Hristiyanların öldürülmesi sona ermeli ifadelerini kullandı. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik saldırıyı hatırlatan Amerika Savunma Bakanı daha fazlasının da geleceğinin altını çizdi. Ayrıca Nijerya hükümetinin desteği ve işbirliği için minnettar olduklarını vurguladı.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova bir basın toplantısında Ukrayna'daki sorunun çözümü konusunda A B D ile yapılan müzakerelerin yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerlediğini söyledi. Zaharova, Batı Avrupa ülkelerini işaret ederek tüm diplomatik ilerlemeyi baltalamak ve rayından çıkarmak için yapılan son derece zararlı ve hatta kötü niyetli girişimlerin eşlik ettiğini de belirtti.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, başkent Moskova'da düzenlediği haftalık basın toplantısında gündemdeki konulara dair açıklamalarda bulundu. Rusya ve Amerika arasında Ukrayna krizinin çözümüne yönelik müzakere sürecini değerlendiren Zaharova, Amerika ile Ukrayna meselesine ilişkin müzakere süreci yavaş ilerliyor ama bu süreçte ilerleme var ifadelerini kullandı. Zaharova, Avrupalı ülkelerin bu süreci baltalamaya çalıştığına dikkati çekerek Amerikan meslektaşlarımızı yürüttüğümüz diyalog sürecinde bu yıkıcı eylemlere karşı koymaya çağırıyoruz. Anchorage kentinde en üst düzeyde belirlenen çerçevede çalışmaları sürdürmeye hazırız dedi. Avrupa'nın Ukrayna krizinin çözümüne yönelik yaklaşımını değerlendiren Zaharova, başta Avrupa Birliği ve İngiltere olmak üzere Kiev yönetiminin Avrupalı ve Batı Avrupalı destekçileri barışı düşünmüyorlar. Onlar ancak Kiev'e gönderecekleri ve daha sonra geri alacakları parayı düşünüyorlar. Onlar halen durumun gerginleşmesinden yana. Bu nedenle onlar son Ukraynalıya kadar çatışmaların sürmesini istiyor ifadelerini kullandı.
A B D'nin Kaliforniya eyaletinde etkili olan şiddetli yağış, fırtına ve sellerde hayatını kaybedenlerin sayısı üçe çıktı. Eyalette etkili olan fırtına ve yağışlar nedeniyle yaklaşık yüz bin kişi elektriksiz kaldı.
B B C'nin haberine göre şiddetli fırtına Los Angeles kentinin bazı bölgelerinde tahliye ve ana yolların kapatılmasına yol açtı. Yetkililer sel suları nedeniyle araçlarında mahsur kalanları kurtarmaya çalışırken dün itibarıyla eyalette yaklaşık yüz bin kişi elektriksiz kaldı. Amerika Hava Tahmin Merkezi de çok sayıda ani sel olayının yaşanmasının mümkün olduğu uyarısında bulundu. Yetkililer, San Diego kentinde altmış dört yaşındaki bir kişinin çarşamba günü devrilen bir ağacın altında kalarak hayatını kaybettiğini, yetmiş yaşlarında bir başka kişinin de Mendocino bölgesinde pazartesi günü dalga nedeniyle okyanusa sürüklenmesi sonucu yaşamını yitirdiğini açıkladı. yetmiş dört yaşındaki bir kişinin de Redding bölgesinde hafta sonu sel nedeniyle hayatını kaybettiği açıklanmıştı.
Ve bu haberle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Sırada güncel döviz kurları ile havanın notlarını paylaşıyoruz. Esen kalın.